Kebap artık değerli seyircilerimiz ülkemizin kültürlerinden, geleneksel kültürlerinden biri haline dönüştü. İşte böyle bir yerdeyiz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Adana'dan sesleniyoruz ve Adana'da bulunan güzide firmalarımızdan birine konuk olduk. Ve yanımızda Mehmet Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler deyiz efendim. Öncelikle bu lezzet durağında bizleri misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Baş tacı ne demek? Memnuniyetle.
Çok sağ olun efendim. Ben röportajıma Mehmet Bey'i tanımakla başlamak isteyeceğim. Mehmet Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Bizim Birbiçer Kebap Salonumuz bin dokuz yüz kırk yedi yılında İsmet Birbiçer tarafından kurulmuştur rahmetli ustamız. iki bin beş iki bin altı yıllarında vefat etti. Ondan sonra oğulları Salih Birbiçer'le devam ediyoruz. Ben bin dokuz yüz doksan ikiden beri burada çalışıyorum. Yani babadan oğula gelen bir bayrak diyelim devam ediyor. Lezzet durağımız.
Ya bu bayrağı bayrağı aldınız, ileriye doğru taşımak için var gücünüzle çalışıyorsunuz aslında.
Tabii, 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 tabii. Tabii. Her şeyden önce müşteri memnuniyeti, bütün malzememizin birinci sınıf olması, kaliteli olması, bayrağı daha öne taşımamıza vesile oluyor.
Evet, peki neler yapıyoruz efendim? Biraz burayı tanıyalım sizlerden. Ne gibi lezzetler var?
Şimdi biz eski bir kebapçıyız. Eski usul kebapçıyız. Biz de hani Adana usulü ciğer, kıyma, kuşbaşı, ayran, şalgam, kola zihniyeti var. Biz e, yani Adana kebapçıyız, restoran değiliz biz, kebapçı. Buraya geldin mi burada her şeyi kendi salatanı kendin yapabilirsin. Kendi e, ciğerini, kuşbaşını, Adana kebabını kendin pişirebilirsin. Neyi nasıl istersen burada yani özgür, hani yemek yemek bir özgürlüktür. Yemek yemek bizde yani hani bıçak kullanma pek Adana sektöründe yoktur kebapçılarda.
Evet, pilav yoktur mesela.
Yani pilav falan olmaz. Adana öz soğan salatası, ezme salata, mevsim salatası, domates salatası, pişmiş domates, pişmiş biber.
Evet.
Müşteri ne isterse gelir. Çünkü Çukurova toprağı bol olan e, bir ilimiz.
Evet.
Her şey yetişiyor. O yüzden de her şey olduğundan çok ucuzdur. Burada salata türlerimiz falan bir kebabın yanında beş altı tür e, salata verebiliyoruz. Sıkıntı olmadan. Bu ücretsiz bir şekilde. Adana'mızın bütün her yerinde aynıdır bu.
Bu Adana'ya özgü bir şey yani biz de fark ettik.
Adana'ya özgü. Adana'ya özgü, Adana'daki kebapçılara özgü. Restoranlara diyemem. Kebapçılara özgü bir şeydir bu. Standart bir porsiyon yemek söylediğinizde dört beş çeşit salata otomatikmen gelir önünüze. Yani istemenize gerek yok.
Evet, bu şekilde söyleyeyim. Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz bu arada Mehmet Bey?
Hizmet verirken bütün aldığımız malzemelerimizin kaliteli olmasına, Personelimizin güler yüzlü olmasına, müşterilerimizi güler yüzlü karşılayıp, memnun edip güzel bir şekilde uğurlamayı.
Evet.
Genel önceliğimiz.
Bu şekilde söyleyebilirim. Hedeflere ulaşabildik mi peki Mehmet Bey?
Çok şükür, çok şükür bir numarayız diyebilirim Adana'da.
Yani buralar halledildi mi?
Yani sıkıntı yok.
Evet, bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım.
Evet, tabii, tabii.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Saygılar, saygılar.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Adana'dan seslendik ve Adana'da bulunan güzide firmalarımızdan birine konuk olduk. Ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.